Hayırlı akşamlar sevgili kardeşlerim. Bu akşam sizlere Kur'an'dan Hayata program dizimizin 26.sıyla seslenmeye gayret edeceğim inşallah. 26.sıyla huzurlarınızda bulunduğum bu akşamın konusu Kur'an ve boşanma. Bir süredir aile hayatıyla, Kur'an'ın topluma bakan yönüyle sosyal hayatı, aile hayatını, kişinin ibadet hayatını, inanç dünyasını ilgilendiren meseleleri üzerinde konuştum. Bu çerçevede 26. programda da dün akşam Kur'an ve evlilik konusuna değinince bu akşam da Kur'an ve boşanma konusunu ele alma arzusundayım. Bunun sebebi şu: toplumsal hayatta insanımızın hemen herkesin tabii ki muhatap olduğu konulardan bir tanesi evlenme ve nihayetinde zorunluluklar olursa da boşanma konusu ister istemez hepimizin bir çeşit gündeminde oluyor. Buna acaba Kur'an'ın nasıl baktığı, Kur'an'ın bu noktada neler söylediğini biraz yakın plana alarak değerlendirmek gerektiği düşüncesindeyim. Tabii bu akşam biliyorsunuz nihayetinde 27. gecesi Ramazan'ın 26. gününün orucunu tuttuk, bitirmek üzereyiz. Ama bu akşam 27. gece, yarın 27. günün orucunu tutacağız inşallah. Kadir Gecesi olarak algılanıyor. Nihayetinde bizim de düşüncemiz biraz daha Kadir Gecesi'ni hayatla buluşturma noktasında biraz farklılık arz etse de biz de 27. geceyi, yani bu önümüzde idrak edeceğimiz geceyi kıymetli bir gece, hatta kandil gecesi manasında aslında tek kandilin bu gece olduğunu beyan ederek bir takım paylaşımlarda da bulunduk. Bu vesileyle gecenizin hayırlara yönelik bir dönüşüme sahne olmasını, vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Geceye kıymetini veren değerin Kur'an olduğunu unutmadan, değerini, kıymetini vahiyden alan Kadir Gecesi'nin bizim hayatımızı da kadir ve kıymet katması noktasında Boşanma, evlilik, boşanma hayatın rutin gidişatı içerisinde karşılaştığımız olaylardan, hakikatlerden bir tanesi. Toplumsal hayatta böyle evlilikle alakalı insanların nikah noktasındaki kabullerinde bir takım Kur'an'ın mantığını ortaya koyacak bakış açısı olmadığı için maalesef boşanma noktasında da bir takım korkunç hatalar yapılabilmektedir. Tabi hayat ve Kur'an iç içe iki değer olduğu için Kur'an-ı Kerim'in bu kadar önemli bir meseleyi ıskalaması, bu konuda herhangi bir söz söylememiş olması mümkün değil. Öyle olunca bizim bakışımız, acaba Kur'an bu noktada neler söylüyor? Boşanmayı nasıl anlatıyor? Böyle milletin dediği gibi işte bilmem 3'ten 9'a bir anda boşsun deyince boş oluyor mu? Kur'an böyle mi söylüyor? Bu işi bu kadar işte yani aklın ve hukukun dışına iten algılar boşanmayı da çok basite indirgeyerek işte kızgınlıkla, ne bileyim sarhoşlukla, ne bileyim yarı uyku haliyle veya bir baskıyla ağızdan çıkacak iki kelime ile sona erdirilecek bir kurum gibi algılanıyor evlilik. Bu böyle değil. Evlilikte nikah nasıl ki dini motifler içeren resmi bir kurum ise, yani resmi bir sözleşme ise nikah, boşanma da aynı şekilde resmen bir anlamda hukuken sona erdirilecek bir işlemin adıdır. Kur'an bu işi böyle bir adamın iki dudağı arasına terk edip arzusunca nasıl bir düşünce içerisindeyse, nasıl bir psikolojisi varsa, neleri gerekçe olarak ortaya koyuyorsa bunların herhangi birinden haberimiz olmadan işte vatandaş 3'ten 9'a bir yerde veya başka bir yerde böyle bir boşanma ifadesi kullanıyorsa bu boşanma gerçekleşmiştir deniyor. Bunun kesinlikle ve kesinlikle doğru olmadığını, yani doğruya yakın bir ihtimalinin dahi bulunmadığını söylemeliyim. Evlilik nasıl ki hukuki bir sözleşme ise, yani resmi bir sözleşme ise, boşanma da aynı resmiyetin tahakkuku için müracaat edilecek bir hukuki işlemdir.
Kalkıp da böyle işte canım sıkıldı, haydi bakalım iki tane yalancı şahit bulalım. Bunlarla beraber aldatalım birini, işte onu nikahımız altına alalım. Sonra kafamız bozuldu, bu defa boşayalım. Yahut da başka bir şeye sinirlendik, boşamayalım ama aile hayatı da yaşamayalım. O kadına her türlü eziyeti yapalım gibi Kur'an'ın, izanın, insafın asla kabul etmeyeceği bir takım uygulamalar maalesef görüyoruz, duyuyoruz. Bunlar üzerinden de insanlığımızı ne kadar çok mağdur ettiğimize de işin ehli olanlar vakıftırlar, şahittirler. Biz Kur'an-ı Kerim'in hayatı böyle ıskalayacak bir boşluğa fırsat verdiği kanaatinde değiliz. Peki ne diyor? Bir defa boşanmak da hayatın zaruri gidişatı içerisinde bir gerçeklik olarak karşımızda duruyor. Yani eğer gerçekten yaşanabilecek bir ortam yoksa, gerçekten büyük bir dert, büyük bir zulüm, büyük bir haksızlık, büyük bir baskı, büyük bir adaletsizlik, büyük bir eziyet, büyük bir işkence varsa niye yani sürsün ki? Boşanmak da kendisi bir takım kurallara bağlı kılınan bir hayat gerçeğidir. Eğer boşanma öncesinde tedbirler alınır, buna rağmen boşanma kaçınılmaz hal alırsa, Nisa suresinin 130. ayetinde beyan edildiği gibi ve in yeteferraka yugnillahu kullen min saatih, eğer eşler ayrılırlarsa Allah bol nimetleriyle onların her birini zengin yapar diye bu meselenin böyle ucunda ölüm olmadığını da söyler. Şartlar onu gerektiriyorsa, yapacak bir şey kalmamışsa boşanmak da bir gerçekliktir. Onun üzerinden yürünür. O arada da tabii boşanma ile alakalı bir durum kaçınılmazsa işte tarafların nikah esnasında birbirlerine söz verdikleri mehir denen ödenek, nafaka hariç mehir denen ödenek devreye girer ve tarafların mağdur olmamasının önü de açılmış olur. Dahasını söyleyelim, boşanma gerçekleşiyorsa, gerçekleşmişse boşanan insanlar birbirlerinin düşmanı olmadıklarını ve yine insani ilişkileri mümin oldukları için kardeş olduklarını unutmamaları gerektiğini ve karşılıklı bir rıza varsa bir mağduriyete yol açmayan bir boşanmanın da yaşanabileceğini, fakat asıl olanın hayatı birlikte yürütmek olduğunu unutmamak gerektiği düşüncesindeyim.
Hani ebadul halali ilallahi at-talaku diye bir söylem var. Yani Allah'ın en hoşlanmadığı helal şey boşanmadır, talaktır diye filan. Yani helal ise Allahu Teala'nın ondan hoşlanmadığını söylemek doğru değil. Boşanma kaçınılması bu gerçekleştirilir. Nihayetinde de Allah'ın hoşlanmadığı yaftasıyla da bu kurumu zedelemenin bir alemi yok. Evliliği kurtarmaya, muhafaza etmeye gayret etmek bizim öncelikli görevimiz, ödevimiz bu. Bundan yürürüz. Oldu oldu, olmadıysa da diğer tarafı icra edilir, yürütülür. Peki boşama nasıl gerçekleşir? Boşanma nasıl gerçekleşir? Tekrar söylüyorum. Kişinin kendisinin sözleriyle değil, nikahı hangi kurum akdettiyse, kıydıysa, onu hukuki bir sözleşmeye dönüştürdüyse boşanma da oraya müracaat edilerek gerçekleştirilir. Yani erkek karısını boşayamaz, kadın da kocasını boşayamaz yani. Onlar sadece erkek de kadın da boşanma talebinde bulunurlar. Nikahı kıyan kuruma boşanma talebini iletirler. O kurumda yapılması gereken şeyleri, süreçleri takip eder, yapar, uygular. Ne olur mesela, ne yapmak lazım? Bir defa bir ayrılık tehlikesi söz konusuysa ya da böyle bir emare ortaya çıkmışsa yapılacak iş Nisa suresi 34. ayette verilir. Orada işte nasihatte bulunmak, yataklardan ayrılmak veya geçici bir süre ayrı kalmak, hakemler oluşturmak, hem kadın tarafından hem erkek tarafından hakemler belirlemek, onların bu işi sulha götürecekleri çalışmalar yapmasını temin etmek, bu işin boşanmayı engelleyici tedbiri olarak görülür, görülmelidir. Hemen pat diye boşanmaya yürümemek lazım. Belki çözülebilir problemler vardır. Belki problem küçüktür aslında, abartılıyordur. Belki başka fitne fücur işler vardır. Onlar ortadan kaldırılırsa nihayetinde evlilik kurtarılabilir. Nisa suresi 34 ve 35. ayetler aslında işte Nisa 34 deyince kadınların dövülebilir. Kadınlar da bir şahsiyettir. Böyle evliliğin içerisinde işi dövmeye, bir tımarhaneye dönüştürecek çıkışlar veya çözüm iddiaları Kur'ani bir gerçeklik arz etmezler. Bu beyanı sizinle paylaşayım. Ne oldu, ne oldu? Diyelim ki artık evlilik yürümüyor, olmuyor. O zaman ne yapılacak? Bir, Diyor ki Allahu Teala: Vel mutallakatu yeterabbasne bi enfusihinne selasete kuru'in. Bakara suresi 228. ayet. Bir boşanma sürecindeki kadınlar 3 temizlik süresi beklerler. Yani 3 ay hali geçirecek kadar beklerler. Onları boşama durumu varsa, mesela bir ay hali geçirdikten sonra o ay halinden sonraki dönemde eğer boşanma kararlılığı devam ediyorsa müracaat edilir ve onları iddeti içerisinde, yani ya eyyühen nebiyyü idâ tallaktumun nisâe fetallikuhunne li'iddetihinne. Ey peygamber, kadınları boşamak istediğiniz zaman onları iddetleri içinde, yani adetten uzaklaştıktan sonra, adet süresi bittikten sonra o süreç içerisinde onları boşamaya başlayın. Yani bu bir süreç. Talak suresi diye bir sure var Kur'an-ı Kerim'de. Boşanmayla alakalı detay denebilecek unsurları anlatır, içerir. Ona gerçeklik bu olur durup dururken hiç boşanmayla alakalı ayetlere bakmamak anlaşılabilir bir şey değil. Talak suresi bir şey. Boşanmayla ilgili bir sure var. O boşanma bir defa ay halinden sonraki süreçte başlatılacak. Bir anda olmaz. Neden? Çünkü Allah-u Teala diyor ki et-talaku merretane. Boşanma şeyleri iki defadır. Yani bir temiz halinde diyelim ay hali bittikten sonraki o bir aylık süreçte boşama talebi dile getirilir. O biter, ikinci ayda tekrar iletilir bu talep ama artık birleşmeyecek eşiyle, yani uzak duracaklar. İkinci ay biter, ikinci regil dönemi ve sonrasındaki işte regil sonrası süreç biter. Sonra artık yani üçüncü ayın başında Allah-u Teala diyor ki fe imsaküm bi ma'rufin ev tesrihun bi ihsan. Artık ya güzelce yollar ayrılır yahut da iyilikle nikah beraber yaşama devam ettirilir. İnsanlar nikahlarında birbirlerini tutarlar. İşte o 3 ay artık 3 aylık sürenin başı, yani 3. ayın başı artık son dönemeçtir. O ayın sonuna kadar eğer eşine dönmek isterse döner. Dönmek istemez de o 3. ay biterse işte o evlilik bitmiştir artık.
Peki niye böyle 3 aylık döneme yayıyor? Çünkü Allahu Teala bunun gerekçesini Talak suresinin 1. ayetinde beyan buyuruyor. Buyuruyor ki Estağfirullah. La tedri, bilemezsin. Leallallâhe, belki de Allah yuhdisu ba'de zâlike emra. Yani Allah belki bu süreçte bir şey yaratır. Herhangi bir durum meydana gelir. Sıkıntılı bir şey atlatılır. Allah bir kapı açar. O kapı insanların evliliği yürütmesini temin edebilir. Zamana yayar. O 3 aylık süreçte yeniden düşünmek, yeniden durumu tartmak, etrafın pozisyonunu görmek, varsa çoluk çocuk onların ikbalini, istikbalini düşünmek, problemlerin çözümü için bir zaman tanınması arzu edilir. Peki, yani olmadı, olmuyor. Ne yaparsanız yapın iş yürümüyor. Yürümüyorsa 3. ay, yani 3 aylık süre yeterli bir düşünme süresidir. Buna rağmen artık bir çözüm bulunmadı da ayrılık kaçınılmaz olduysa Allah-u Teala diyor ki feyda belagna ecelehunne, artık sürelerinin sonuna geldikleri zaman, işte o süre sonu dediğine göre demek ki bir anda olmuyor bu iş yani. Sürenin beklenmesi gereken bir sürenin olduğu anlaşılıyor. Bu da en az en az 3 aylık süreçtir. 3 regil ve sonrası. Birlikte olmamışlarsa 3 regil sonrası 3 aylık süreçte artık hakim onların boşanması noktasında karar verir. Diyor ki bu sürenin sonuna geldikleri zaman femsikûnne bi ma'rufin, ya eşlerinizi güzellikle yanınızda tutun, nikahınız devam etsin, boşanmayın yani. Ev farikuhunne bi ma'rufin, yahut da güzel bir şekilde, maruf, örfe uygun bir şekilde ayrılın. Ve eşhidü, fakat burada şahitler tutun. Zevey adilin minküm. İçinizden adil olacak, sadakat ehli, adaletten ayrılmayan en az 2 tane şahidiniz olsun. Demek ki bir adam böyle kimsenin olmadığı bir yerde öyle bilmem mektup yazarak, yok bilmem e-mail göndererek, yok bilmem WhatsApp'tan mesaj göndererek, yok bilmem bilmem ne, hayır, bunların hiçbir tanesi evlilik kurumunun ciddiyetiyle bağdaşan şeyler değillerdir. Resmen başlatılan bir evlilik kurumu ancak resmen sona erdirilebilir. Burada da, boşanmada da şahitlerin, evlenirken şahitler nasıl esas ise Boşanmada da şahitler esastır. Şahitsiz boşama, gizli gizli boşama, sadece eşinin yüzüne söyleyerek şahsın ifadelerinden ibaret kalan bir boşama doğru bir boşama değildir. Böyle olmaz. Ve akimuş şehadete lillah, şahitler de Allah için şahitlikleri yerine getirsinler, yerine getirin diyor Allahu Teala. Zalikum yu'azu bih men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir. İşte bu anlatılan boşanmayla alakalı en az 3 aylık süreçte boşamanın gerçekleşebileceği hususu Allah'a ve ahirete inananlar için Rabbimizin öğütlediği, tavsiye ettiği, emrettiği süreç budur. İşlem böyle yürür. Ve men yettekillâhe, kim Allah'a karşı sorumluluğunu bilir, takvalı olur, duyarlı davranır ise yec'allehu mahracen. Allah onun için bir çıkış yolu mutlaka yaratır. Yaratır. Ve yerzukuhu min haysu la yahtesib. Hiç hesap edemeyeceği yerlerden Allah onu rızıklandırır. Yani artık ayrılık kaçınılmaz olmuş da ayrılmışsa taraflara hoş hayat zindan olacak diye bir kural yok. Talak suresinin 1 ve 2. ayeti tekrar ediyorum. Şahısların fert olarak birbirini boşayabileceğini değil, boşanmak için bir müracaat edileceğini, müracaatın 3 aylık bir süreç sürmesi lazım geldiğini ve hakimin de karar verirken bu kararı şahitlerle bağlamasının gerekli olduğunu ortaya koyuyor. Meselenin şahit boyutunu ıskalamamak gerektiğini bir daha hatırlatıyorum. Hakim boyutunu da mesela Ahzab suresinin 37. ayetinde, Ahzab suresi 37. ayette boşama talebinde bulunan Hazreti Zeyd'e Peygamberimizin onun nikahında tut diye işte şeyleri var, emirleri var. Belli ki eğer isteseydi Zeyd kendisi bu boşamayı yapardı. Öyle olmadı bu. Nasıl oldu? İşte nikahı kim kıydıysa boşamayı da onun yapması gerektiği düşüncesinde olduğu için, bu gerçeğin farkında olduğu için Peygamberimize müracaat etti. Bu müracaat demek ki hakemsiz veya hakimsiz, şahitsiz bir araya getirilmeden, insanlara bunu duyurmadan böyle bir boşamanın yapılamayacağı anlaşılıyor. Zamana yayılmasının gerekçesini de bir ara Allahu Teala'nın belki bir şey yaratacağını, belki bir kapı açacağını ve bu yuvanın kurtulması için belki bir vesile oluşturacağı ihtimalini göz ardı etmemek gerekiyor. Şimdi Boşama gerçekleştikten sonra artık taraflar kendi hayatlarına bakarlar. Bu bakacakları süre bir yani şeyi evlilik bittikten sonra hemen bir başka evlilik hemen yapılmaması gerektiğini biliyoruz. Yani en az, en az 3 aylık bir sürenin geçmesini veya eşleri vefat eden hanımların bunu 4 ay 10 gün beklemelerinin gerekli olduğunu Bakara suresi bize öğretir. Yani öyle hadiye hadiye boşandık, akşam boşandı, sabah başkasıyla evlenme falan yok. Şimdi birbirleriyle ciddi bir hukuki sözleşme yapmadan böyle gizli saklı evlilikler, yalancı şahitlerle yapılan, gizlide bırakılan evlilikler problem olduğu için bunların boşanmasında da benzer problemler yaşanıyor. Bir anda kolayca boşanma durumu da sanki dini bir meseleymiş gibi ortaya konulduğu için anlık kararlar olumsuz sonuçlar verebileceği düşüncesi her zaman mümkün olduğu için adam şunu yapabiliyor işte. Boşuyor, ondan sonra pişman oluyor. Pişman olduktan sonra ne yapacak şimdi? Böyle hülle denen bir takım uygulamalar geliştirilmiş. Yani hülle hile demek aslında yani. Yani bir haramı helalleştirme numarası yani. Allah-u Teala evlenmeyi, nikahı ciddi bir kurum olarak tanıttığı, boşanmanın da en az 3 aylık bir süre devam edeceğini, bir hakimin kararıyla şekilleneceğini ve bu kararda mutlaka şahitlerin bulunması lazım geldiğini beyan ettikten sonra bir boşama 3 aylık süreç içerisinde geri dönüş olmamışsa, boşama gerçekleşmiş ise artık o kadın normal şekilde başka biriyle normal bir evlilik yapıp, pazarlıklı evlilik değil, normal bir evlilik yapıp o evlilik de normal şekilde sona ermediği sürece eski eşine gerisin geri dönemez. O 3 aylık boşanma sürecinde kadının nikahı süren eşine dönme noktasında eşinin bir önceliği vardır. Öyle diyor ve bu'uletuhunne ahakku bi raddihinne fi zalike in eradu islaha ve lehunne mislu'llezî aleyhinne bil ma'rufi ve lirricali aleyhinne derece.
Yani o süreçteki eşler bir derece daha önceliğe sahiptir. Onlarla nikahın sürdürülmesi noktasında eşlerin bir öncelik hakkı vardır. Bunu kullanmak lazım. Ama boşanma gerçekleşti. 3 ay süresi bitti. Artık feiza belagne ecelehunne beyanı gereği süre sona erdiyse yapacak bir şey yok. Ayrılık gerçekleşmiş olacaktır ve en az 3 aylık bir süre daha beklenecek. O sürenin sonunda kadın bir başka evlilik yapmak istiyorsa yapar. Ondan sonra o evliliğini de eski eşine dönme numarası veya filmi uydurarak değil, normal ondan da ayrılırsa bir daha önceki eşine gerisin geri dönebilir. Bunun dışında böyle hileler yaparak eski eşe geri dönmek filan gibi bir düşünce kesinlikle doğru değildir. Bu hülle denen şey veyahut da buna şey diyorlar. Hülle deniyor. Bunun bir adı daha vardı. Şimdi hile-i şeriye, ha. Hile-i şeriye, yani hem şeriat hem hile falan böyle saçma bir ifadeyle yapılan yanlışın dinen faturasının ödetilmesi gibi bir kurum söz konusu ediliyor. Bunların Kur'ani bir altyapısının olmadığını tekrar beyan edeyim. Evliliklerde esas olanın bunun yürütülmesi olduğudur. Resmi bir, ciddi bir kurum olması itibariyle mutlaka hukuken tescil edilmesi gerektiği, boşanmanın da aynı hukuki süreci takip ederek aynı kurum tarafından resmi bir mahiyet arz edecek şekilde sona erdirilmesi gerekmektedir. Bunun ötesindeki uygulamalar kaynağını Kur'an'dan almayan bir anlık bir takım kararların nasıl faturalara dönüşeceği hesap edilmeden insanların bir takım yanlışlıklar yapmasına sebep olunduğunu söylemek durumundayım. Böyle yanlışlıklara, böyle haksızlıklara, adaletsizliklere uğramama noktasında daha düzgün bir hayat yaşayabilmek için önce evlilik kararını doğru vermek gerektiğini, sonra bunun sorumluluklarını yerine getirmede herkesin üzerine düşen görevi yapmasının zorunlu olduğunu, nihayetinde boşanma kaçınılmaz ise mehri müeccel dediğimiz önceden belirlenen Bir miktarın haksız boşanmaya sebep olan tarafından karşı tarafa ödenmesini, ardından da örfe uygun bir nafakanın karşı tarafa ödenmesi lazım geldiğini bilmek durumundayız. Hile hurda dediğimiz, hile-i şer'iye denen bir takım uygulamaların aslının esasının olamayacağını beyan edelim. Her şeye rağmen evlilik yürümüyorsa ayrılmanın da bir hayat gerçeği olduğunu unutmadan ve ayrılanlara da Allahu Teala kendi ihsanından, ikramından rızıklar vereceği gerçeğini hafızamızda canlı tutarak bu kuruma böyle bir bakış geliştirmek durumunda olduğumuzu tekraren beyan etme ihtiyacındayım. Bu vesileyle Kur'an'dan bakan, hayatın bu önemli kesitlerine Kur'an'dan cevaplar arayan, Kur'an'ın dediği gibi ciddi davranan, farkı fark ettirebilecek bir duyarlılığı ortaya koyabilen insanlar olma noktasında duamızı ve niyazımızı yinelemiş olalım. Kişilerin değil, resmen kurumların bu işe boşanmaya karar vermesi lazım geldiğini yeniden hatırlatalım. Özellikle başka tür davranışların çeşitli suistimalleri beraberinde getirdiğini, maalesef bir takım haksızlıkların, zulümlerin, mağduriyetlerin, ızdırapların yaşandığını da unutmamak durumunda olduğumuzu beyan ediyorum. 27. gecesi olması itibariyle Ramazan-ı Şerif'in bu akşam idrak edeceğimiz Kadir Gecesi'nin kadir ve kıymetini Kur'an'dan alanlardan olmamıza vesile olmasını Rabbimin hepimize nasip ve müyesser etmesini tekrar ve tekrar dua ve niyaz ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum değerli kardeşlerim.